Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kahramanmaraş'ın neden dondurmasını mutlaka yememiz lazım? Ne özelliği var?
Sütünden kaynaklı %100 keçi sütü.
Geliyor bak, geliyor.
Kıvamından kaynaklı.
Tadam! İşte bu. Kendisi bu. Kahramanmaraş dondurması. Mutlaka geldiğinizde sütünden, dövmesinden, kesmesinden mutlaka yemeden
Gitmeyiniz.
gitmeyiniz. Biz de rica etsek acaba Şahin Bey bize de verir mi? Bayılıyorum, bayılıyorum. Bu işlere bayılıyorum. <laughs> Heh, güzel. Şahin Bey, dondurma alabilir miyim rica etsem? Çok teşekkür ederim. Çok lezzetliymiş, çok güzel.
Afiyet olsun. Siz de yorduk.
Kahramanmaraş'a geldiğinizde bu dondurmadan geldim, tamam artık ver. Fıstığı da bandırdığına göre artık aldık. Allah, Allah, güzelliğe bak. Şahin Bey teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Afiyet olsun.
Müthiş, müthiş.